Karanlık çağların şafağında, Tuna'nın azgın sularından Asya'nın engin bozkırlarına uzanan topraklarda Uldız'ın göğe yükselmesinin ardından Hun boylarının kalbi yeni bir hükümdara sesleniyordu. Bozkır'ın rüzgarları fısıldıyordu. Karaton. O sadece bir lider değildi. Göklerden gelen bir kartal gibiydi. Pençeleriyle adaleti, kanatlarıyla kudreti temsil eden bir efsane. Uldız'ın ruhu göklere karıştığında Hunların kudreti bir anlığına sendelemiş gibiydi. Ama Karaton demir iradesi ve kartal bakışlarıyla tahta çıktığında o anlık duraksama bir kasırgaya dönüştü.
Güneşin battığı yere kadar her şeyi zapt edebilirim.
Hunların yüreğindeki ateşi yeniden harladı. Onun gelişiyle Bizans'ın altın yaldızlı saraylarında bile bir titreme hissedildi.
Bu topraklar bile Hun adını fısıldıyor artık.
İmparator II. Theodosius, Hunların çelik pençelerinden korunmak için Olympiodorus of Thebes adında bilge bir elçiyi hediyelerle ve barış dilekleriyle
Adımız yıldız gibi Asya'dan Avrupa'ya uzanacak.